Arkadaşlar merhaba. Çok basit şekilde bir elektromıknatıs yapalım. Şurada otuz beş kırk santimlik bir bobin telimiz var. Bakır tel. Bir tane şöyle küçük çivi veya demir tel. Demir olması gerekiyor. Ve bir tane daha demirimiz var küçük. Bakın tutmuyor. Şimdi bunu tele saracağız. Biraz açıklık bırakalım da şuraya saralım. Evet. Şimdi uçlarını yakalım ve temizleyelim. Bıçakla da yapabilirsiniz. Şurada zımparamız var. Bununla hemen temizleyelim. Arasına sıkıştırıyoruz ve çekiyoruz. Diğer ucu da temizleyelim. Bir adet pilimiz var. Pilin uçlarına bunu tutturuyoruz. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli şekilde tutuyor. Çok basit. Basit bir elektromıknatısımız oldu. Pili bıraktığımız zaman tekrar düşüyor. Tekrar yapalım. Akımı kestiği zaman düşüyor. iki pil, üç pil kullanırsak, voltajı yükseltirsek mıknatısımız daha kuvvetli oluyor. Sarım sayısını da artırırsak o ölçüde elektromıknatısımız kuvvetli oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.